2023 yılı için Green Card başvuru sonuçları 7 Mayıs itibariyle açıklanıyor. Biz bu videoda Green Card sonuçlarına kendimiz çok basit bir şekilde internet üzerinden online olarak yani nasıl bakabiliriz onu inceleyeceğiz. Bunun için ihtiyacımız olan şey en son yaptığımız başvuru bilgilerimiz olacak. Başvuru bilgilerimiz yan tarafta hazır olsun. DV Lottery'nin hemen sitesine gidiyoruz. DV Lottery yazdığımız zaman Program State, evet, buna basıyoruz. Diğer linklere basmayın. Yanlış yerlere yönlendirilirsiniz. Check status yapıyoruz. Continue diyoruz. Sonuçlar 7 Mayıs'ta açıklanıyor. Bu nedenle henüz bizim son başvurumuzun sonucu açıklanmadığı için biz bir önceki yılın sonucuna bakalım. Ama aynı şekilde bakıldığı için bu şekilde, yani bu videoda nasıl yapılıyorsa o şekilde bakabilirsiniz. Check status'e basıyoruz. Continue'ye basıyoruz. Devam et diyoruz. Bakın burada lazım olan şey şuradaki yan tarafta gördüğünüz confirmation numarası. 2022 ile başlayan numara. Bu sene açıklandığında 7 Mayıs'tan itibaren burada 2023 ile başlayan numarayı yazacağız. Evet, yazıyoruz. Evet, soy ismi de yazıyorum. Doğum yılımı da yazıyorum. Buradaki karakterleri de yazıyorum. Bu karakterleri de okuyabilene aşk olsun. Evet. Bu şekilde giriyorum. Bakın gördüğünüz gibi verdiğim bilgilere dayanarak seçilmediğini bildiririz diyor. Yani has not been. Şurada not olmasa çok güzel olacaktı. Evet değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi Green Card sonuçlarına online olarak kendiniz çok basit bir şekilde bakabilirsiniz. Bunun için dil bilmenize bile gerek yok. Çok rahat buradan bakıp kontrol edebilirsiniz. Bu videom da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler.